Hepinize merhabalar arkadaşlar. TeoloGamer kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün oyun oynamayacağız. Bugün Sons of the Forest ile ilgili. Biliyorsunuz bizim Kelvin öldü. Bu sorunu yaşayan birkaç arkadaş daha varmış. Onlara da bir çözüm olması amacıyla Kelvin'i tekrardan diriltmenin yöntemini göstereceğim size bugün. Şimdi arkadaşlar hemen başlayalım. Video uzun olmasın. Hemen işinizi halletmeniz açısından videoya hemen başlayalım. İlk önce Notepad uygulamasını indiriyoruz. Bak. Notepad artı artı. Bunu indiriyoruz arkadaşlar. Ben buraya çıktım. Getirdim yani. Bunun linkini ben aşağıya koyarım. En son sürüm bende bu şu anda. Bunu indirdim ben. Siz de buradan indirirsiniz. Ben linkini koyacağım. Ben tekrardan indirmeyeceğim o yüzden. Notepad plus plus uygulamasını indirdikten sonra benimki Windows 11, Windows 10 olanlar için de işte onlar halleder, yaparsınız onları. Arama kısmına yüzde appdata yüzde yazıp enterliyoruz. Sonra bir tane geri geliyoruz. Local Love uygulamasına giriyoruz. Buradan kurulu olduğu işte Endnight, Sons of the Forest, save dosyaları, karşımıza gelen multiplayer. Sonra en üsttekine giriyoruz. En üsttekine girdikten sonra burada Game State Save diye bir dosya olacak. Tam şurada bakın, Game State Save Data. Bunu ben de şu an not şeyi açık. Siz yeni indirdiğiniz için Notepad diyeceksiniz. Notepad'den giriş yapacaksınız bunu arkadaşlar. Daha sonrasında CTRL ve F tuşuna aynı anda basarak, CTRL F tuşuna aynı anda basarak arama sekmesini açacaksınız. Bu arama sekmesine is Robbie dead yazıp, bakın iyice bekleyeyim burada biraz. Is Robbie dead yazıp enterlayacaksınız. Şu sağ alttan bak, oka basarak şöyle hafif sağa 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 bakın. Burada true yazıyor. Bu true'yu silip yerine false yazacağız. False yazdıktan sonra sol üstten arkadaşlar kaydete basıyoruz. Kapatıyoruz uygulamamızı. Daha sonra işimiz bitmedi. Buradan save data dosyasını bulacağız. Evet, bu save data. Giriyoruz save datamızın içine. Buna da CTRL F yazıyoruz gene.
Bu benim şu an ekranda yazdığım şeyi bu arama kısmına yazıyorsunuz. İsterseniz bunun da yazımını ben aşağıya koyarım yorumlara. Belki koymuşumdur, bakarsınız oradan. Varsa eğer direkt oradan kopyala yapıştır yöntemiyle. Bunu aratıyoruz. Enter'a basıyoruz. Geldi. Evet. Buraya geldi. Şimdi arkadaşlar burada ilk önce state yazısını bulacağız. State. Evet, geldi state. Bu state 6'yı 2'ye çeviriyoruz. İlerliyoruz. Devam ediyoruz. Can kısmını göreceğiz. Health. Evet. Bunu da sıfırdan 100'e çekiyoruz. Yine kaydediyoruz ve kapatıyoruz arkadaşlar. Artık Kelvin'ımız dirildi. Tekrar hayata döndü. Hepinize iyi oyunlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.